Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirleri, saygıdeğer öğretmenler, sevgili öğrenciler ve değerli Olur halkı. Bugün burada Büyük Önder Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığını ve çağdaşlaşması yolunda atılan ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın doksan ikinci yılı kutlamaları için toplanmış bulunuyoruz. Arz ederiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için hazırlamış olduğumuz kutlama törenimize hoş geldiniz.
Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam önemini belirten konuşma, şiirlerin okunması, şiir, şiir okuma yarışmasında dereceye giren öğrencilerin ödüllerinin verilmesi, öğrencilerin şarkılarını sunmaları, ilçemiz anaokulu öğrencilerinin gösterileri, Kazım Karabekir İlköğretim Okulu ve Olur TOKİ İBO öğrencilerinin hazırlamış oldukları halk oyunları ve jimnastik gösterileri. İlçemiz Kazım Karabekir İlköğretim Okulu Beden Eğitimi Öğretmeni Serkan Güneş'in vereceği komut ile Kazım Karabekir İlköğretim Okulu Müzik Öğretmeni Hamza Çelik yönetiminde İstiklal Marşı okunacaktır. Sizleri ilk önce Atatürk ve onun yanında bulunan tüm büyükler için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Kutlaması için ilçe kaymakamımız, beraberinde garnizon komutanı ve belediye başkanı okullarımızın ve halkımızın bayramını kutlayacaklardır.
Bayramınız kutlu olsun Kazım Kara- Karabekir İlköğretim Okulu. Bayramınız kutlu olsun olur mu?
Bayramınız kutlu olsun değerli Olurlar. Evet, bayramımız kutlu olsun değerli Olurlar. Allah bağışlasın. Maşallah, maşallah. İsmin ne bakayım senin?
Atatürk diyor ki, bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere ilçemiz kaymakamı Ömer Çimşit'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli olurlular, kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programına hoş geldiniz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının var olma, yok olma savaşları içinde egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten beş yıl sonra, yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiş ve yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine ilk olarak altı ülkenin katılımıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir.
Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak en önemli yeri işgal eden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl yurdumuzda ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde, bütün kurumlarımızda, okullarımızda ve her evde çeşitli etkinliklerle kutlanarak milli birlik ve beraberliğimizin kenetlenmiş bir ifadesini temsil etmektedir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye etmiş olduğu yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı bu alanda hem dünyada bir ilki oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın vermiş olduğu önemi ifade etmektedir. Bu anlamlı günde bizlere düşen görev hem atamızın emanetlerinin yılmaz bekçileri olduğumuzu göstermek hem de atamızın aziz hatırasını en yoğun ve en güzel biçimde yad etmektir. yirmi üç Nisan gibi milli bayramlarımızın önemli bir anlamı daha vardır. Bu bayramlar birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz, millet olarak tasada ve kıvançta bir olduğumuz günlerdir. Bugün de bizlere bu cennet vatanı canları ve kanları pahasına emanet eden atalarımızın emanetlerini nasıl daha iyi koruyarak ve geliştirerek yarınlara taşıyabileceğimizi, muasır medeniyetlerin üzerine nasıl çıkaracağımızı konuşmalıyız diye düşünüyorum. Tarihin akışı içerisinde milletlerin kaderinde olumlu veya olumsuz olarak etkili olan binlerce devlet adamı yer almıştır. Bugün bunların pek çoğunun bırakınız eserlerini, isimlerini dahi hatırlayamazsınız. Oysa Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Atatürk gibi devlet adamı ve halk kahramanları bıraktıkları eserler ve bu eserlere sahip çıkan milyonlarla sonsuza kadar yaşayacaklardır. Atatürk gibi kahramanları farklı kılan ve tarihe altın harflerle yazdıran gerçek de budur. Sevgili öğrenciler, Atatürk'ün sizlere olan şu hitabını hiç unutmayınız. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, bir yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizlersiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Sevginin, kardeşliğin tohumlarının atıldığı bu güzel günden beklentimiz, dünya geleceğinde hoşgörünün hakim olması, barışın ve mutluluğun tesis edilmesidir. Konuşmamı Büyük Önder Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum. Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur.
Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir dünyada el ele yaşamak ümidiyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Tüm öğrencilerin katılımı ile çok iyi bir öğrencilerinden Damla Nur Altay yönetiminde andımız okunacaktır.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey Büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Damla Nur Altay'a çok teşekkür ediyoruz. Renkleri kanından alan bayrağı.
Yadigar kalan bayrağım, gözüme, gönlüme dolan bayrağım. Selam sana halden, maziden selam. Sayısız şehitten, gaziden selam. Şimdi bu mutlu günlerinde anaokulu beş yaş grubu öğrencilerini Harikalar yönetiminde not gösterilerini yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk.